Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun Shibarium'u hızlı büyüme sağladı. Cüzdan sayısı kırk sekiz bini geçti. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shibarium'un ana ağında etkileşimli cüzdan adreslerinde kırk sekiz bin aşan bir artış görülüyor. S H I B ekosistemindeki zorluklara rağmen, bir gün içinde bir nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla yeni sahip katıldı ve toplamda iki bin dört yüz sahip oldu. Shiba Inu Katman iki çözümü Shibarium, ana ağın lansmanından sonraki iki hafta içinde dikkate değer rakamlara ulaştı. Özellikle Shibarium'un ana ağındaki etkileşimli cüzdan adresleri önemli ölçüde arttı. Shibariumscan'ın kaşifinden elde edilen veriler, L iki blok zincirindeki aktif cüzdan adreslerinin sayısının kırk sekiz nokta sıfır sıfır sıfır'ı aştığını ve şu anda kırk sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz olduğunu ortaya koyuyor. Bugün erken saatlerde tanınmış Shiba Inu fenomeni S H I B G U Y, cüzdan sayısının yaklaşık kırk yedi bin üç yüz altmış dokuz olduğunu belirtti. Dikkat çekici bir şekilde birkaç saat içinde binden fazla adres dahil edildi. Bu hızlı artış, önümüzdeki günlerde sayının sürekli olarak yüz nokta sıfır sıfır sıfır'e çıkacağı tahminlerine yol açtı. Shibarium'da işlem sayısı ve blok üretim başarısı. Aktif cüzdan adreslerindeki kayda değer artışın yanı sıra Shibarium, pozitif işlem sayısı ve blok üretim sonuçları elde etti. Shibariumscan'e göre ana ağda toplam işlem sayısı yüz yirmi bin dört yüz doksan dört E, üretilen blok sayısı ise her biri ortalama beş saniyelik blok süresine sahip iki yüz seksen, sekiz yüz otuz beş E ulaştı. Üstelik Shibarium, dün yüz bin dokuz yüz beş gibi etkileyici bir işleme ulaşarak en yüksek günlük işlem sayısına ulaştı. Shibarium, on altı Ağustos iki bin yirmi üçte Toronto, Kanada'daki Blockchain Fütüristik Konferansı sırasında ana ağın lansmanından iki haftadan kısa bir süre sonra dikkate değer kilometre taşlarına ulaştı. Blok üretimini geçici olarak durduran teknik zorluklarla karşılaşmasına rağmen L iki blok zinciri dikkate değer istatistikler elde etti. Ölçeklenebilirliği artırmaya yönelik devam eden çabaların ardından Shibarium'un blok üretimine yeniden başlaması dikkat çekicidir. Geliştirme ekibi, yoğun trafikten kaynaklanan olası teknik sorunları önlemek için önemli özellikleri uygulamaya koydu. Bunlar, son teknik sorunların tekrarlanmasını azaltmak için izleme ve otomatik sunucu sıfırlama işlevlerini içerir. Shibarium'un devam eden optimum performansıyla, ana ağın blockchain'in test ağ rekorunu aşması çok uzun sürmeyecek. Puppyscan'in verilerine göre Puppynet olarak da bilinen Shibarium Beta'ya on yedi milyondan fazla cüzdan adresi bağlandı. Ayrıca Puppynet'te üretilen blok sayısı iki, iki yüz on dokuz, sıfır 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 E ulaştı ve ortalama blok süresi altı virgül sekiz saniye oldu.
S H I B ekosisteminin olumsuz duygularla mücadele ettiği bir dönemde yeni yatırımcılar girmeye devam ediyor. Crypto Analytics, geçtiğimiz gün içinde yaklaşık bin katılımcının S H I B topluluğuna katıldığını ortaya çıkardı. Analitik platform, S H I B sahiplerinin toplam sayısının şu anda iki bin dört yüzü aştığını belirtiyor. Bu, son zamanlardaki olumsuz performansına rağmen projeye önemli miktarda topluluk desteğinin olduğunun altını çiziyor. Etkileyici staking rakamları, on beş virgül iki milyon bone token staking. İlgili bir güncellemeyle Shiba Inu'nun pazarlama uzmanı Luci, stake edilen bone tokenlerinin miktarını açıkladı. Ekteki tweet ekran görüntüsünün de gösterdiği gibi, kullanıcılar on beş virgül iki milyon bone tokenini stake etti. Luci, Shibarium üzerinde tokenler arasında köprü oluşturmadan Bone'un Ethereum stakinginin mümkün olduğunu açıkladı. Ayrıca Shibarium kullanıcılarına bone heyeti hakkında bilgiler verdi. Pazarlama uzmanı, kullanıcıların bone tokenlerini Shibarium aracılığıyla token köprüsü kurmaya gerek kalmadan Ethereum üzerinde stake edebileceklerini açıkladı. Ayrıca Shibarium kullanıcılarına özel bone heyetine ilişkin özel bilgiler de paylaştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.